Gülce'nin şansı sensin.
Daha değilim. Umarım bir gün olurum. Hadi artık gidelim.
Gülce seni bekliyor.
Biliyorum. <laughs> Tekne işi ne oldu? Tabii sen haciz işlemleriyle uğraşacağını burada gelmiş benimle uğraşıyorsun ve ben her şeyi her zamanki gibi yine dağıtmayı başarıyorum. Ablacığım, seni Alican'ı unutmaya zorladığım için çok özür dilerim. İyiliğine dokunacağını sanıyordum.
Neden öyle sandın?
Kendimi senden üstün gördüm. Senden daha iyi düşünebileceğimi zannettim.
Evet. Benden daha iyi düşünebiliyorsun.
Hayır. Sadece senden bazı konularda daha iyi düşünebiliyorum. Sen benden 40 kat daha zekisin. Hatta bazen bu zekan benim sinirlerimi bozmuyor değil.
Zekan bazen benim de sinirimi bozuyor.
Niye öyle söyledin ablacığım?
Çünkü sayıları anlayabiliyorum ama insanları anlayamıyorum. Alican beni arıyordu. Sonra aramadı. Sonra yine aradı. Sonra yine aramadı. Bize geleceğini söylemişti ama gelmedi. Eğer zeki yerine akıllı olsaydım anlayabilirdim. Ama ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Bana bak. Bu senin suçun değil. Miro bana aynısını yapmış olsaydı ben de anlamazdım. Biz insanlar nasılız biliyor musun? Karmaşık, yalancı. Ama biz sizin gibi dürüst değiliz.
Alican da mı öyle?
Bilmiyorum. Ama bunları yapmak sadece onun suçu değil. Onu biliyorum.
Kimin suçu?
Gülce, benim sana anlatamayacağım bazı şeyler var. Ama sen bana iki konuda söz verirsen ben de sana söz veriyorum. Tekrar Alican'la görüşebilirsin.
Hangi konularda söz vereceğim?
Birincisi, bu yaptığımız konuşma kesinlikle ikimizin arasında kalacak Gülce. Annemler asla öğrenmeyecek.
Annemlere anlatmayacağıma söz veririm.
İkincisi, bana ne zaman diye sorma çünkü ben de bunun cevabını bilmiyorum ve bana bağlı değil.
Tamam. Ne zaman diye sormayacağıma söz veririm.
O zaman ben de sana yemin ederim, tekrar Alican'la görüşmen için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Şu an sanırım bana sarılmak istiyorsun.
<laughs> Nereden anladın?
Çünkü ilk sarıldığımızda da böyle bakmıştın.
O zaman sarılmaya hazır ol. Bayan 9 saniye.
Tamam ama çok bastırma, tamam mı?
Tamam. Gel hadi.
Prenses! Prenses geri geldi, prenses geri geldi.
7, 8, 9. 9 saniye bitti.
Rüzgar acaba beni affedebildi mi?
Gülce'yi bir daha üzmeyeceksin. 1000 kere söz ver. Bin, bin.
Gülce'yi bir daha üzmeyeceğime 1000 kere söz veriyorum. Bin, bin. <laughs>
Affettim, affettim. Prensesi affettim ben.